Herkese günaydın.
Başarılar diliyorum arkadaşlar. Buradan Atakum'dan Kuş Cenneti'ne doğru gidiyorsunuz. Kuş Cenneti'nden bu tarafa. Samsun, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün şehri, 19 Mayıs şehri Samsun. Bağımsızlık meşalesinin yakıldığı şehir Samsun. Anadolu'ya bağımsızlık güneşinin müthiş bir şekilde doğduğu şehirde bütün Anadolu'muzun, ülkemizin güzel şehirlerinden bisiklet tutkunları, sevdalıları Samsun'da buluştular. Hem 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımıza güzel bir anlam kattılar. Hem de tüm bağımsızlığın meşalesini dünyaya duyurmak üzere Samsun'da buluştular. Kendilerine teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Yarış bu sene ikincisi oluyor Gran Fondo'nun Samsun'da. İki etaplı, biri kısa biri uzun. Uzun 110 kilometre, biz 110'da yarışıyoruz. Kısa 56 kilometre. Sanırım bu sene 450-500 civarında bir sporcu var. Güzergah şöyle, biz buradan çıkıyoruz uzun etapta. 19 Mayıs ilçesinden içeri giriyoruz. British American Tobacco'nun oradan devam edip Kuş Cenneti'ne giriyoruz. Kuş Cenneti'nden de çıktıktan sonra Bafra'nın içine. Bafra'nın içinden tekrar 19 Mayıs ilçesinden starta olan Atakum'a geri dönüyoruz. Kısa parkurda 19 Mayıs ilçesine giriyor, içindeki köylerden dönüyor. Gene ilçenin içerisinden starta geliyor.
Organizasyon çok güzel ama inşallah hava da iyi müsaade eder bize, yağmaz. Kazasız belasız bir yarışmayı bitiririz.
3, 2, 1, start!
Evet. Kenar arkadaşlar. Dikkat edin.